Gaye ile yaşam meditasyonu. Rahat bir pozisyon al. Omuzlarını gevşet. Gözlerini yavaşça kapat. Şimdi derin bir nefes al. Burnundan al. Ağzından yavaşça ver. Bir nefes daha. Ve bir tane daha. Her nefeste bedeninin yumuşadığını, zihninin sakinleştiğini hisset. Şimdi kalbinin ortasında sıcak, yumuşak bir ışık hayal et. Bu ışık senin gayeni, senin niyetini temsil ediyor. Bu ışık büyüdükçe içine huzur doluyor, içine güven doluyor, içine mutluluk yerleşiyor. Kendine içinden şefkatle söyle: ben güvendeyim, ben huzurluyum, ben mutluyum. Bu sözlerin kalbinde yankılandığını hisset. Şimdi bu ışığın yavaşça tüm bedenine yayıldığını hayal et. Başından ayak uçlarına kadar omuzlarındaki yükler çözülüyor. Zihnindeki karmaşa dağılıyor. Yerine netlik geliyor, yerine sakin bir güç geliyor.
Şimdi kendini gayenle uyum içinde yürürken gör. Adımların sağlam, yolun açık, hedeflerin net. Zorlanmadan ilerliyorsun, telaşsız, acelesiz. Çünkü biliyorsun, doğru zamanda, doğru yerde doğru adım atıyorsun. Kendini için bul. Hayat beni destekliyor. Hedeflerim bana doğru geliyor. Ben gayemle uyumdayım. Bu cümlelerin bedeninde nasıl bir his yarattığını fark et. Şimdi gelecekteki seni hayal et. Huzurlu, gülümseyen, tatmin olmuş, hayatından memnun, yolundan emin. O halin sana gülümsüyor ve sessizce şunu söylüyor: devam et, doğru yoldasın. Şimdi kalbine teşekkür et, bedenine teşekkür et, hayata teşekkür et. Şükrün bedenini yumuşak bir battaniye gibi sardığını hisset. Son bir derin nefes al ve yavaşça ver.
Hazır olduğunda parmaklarını oynat. Gözlerini arala ve içinden şunu söyle. Gayeli yaşam değil, huzurluyum, mutluyum, yolun açık. Kadri.